Tamam lan anladık, sen de reklamını yaptın ya nasıl ya. Tamam lan Bekir.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Hasiktir. Hasiktir. <laughs> Oğlum düşünsenize böyle oynuyormuş aslında değil mi bak? Oğlum bu benim klip bu. Bu benim klip oğlum. Lego bu biliyorum. Ah lan Lego. Bu ne kanka, bu ne kanka ya? Bu ne kanka? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Ne oldu kanka? Alo.
Tamam.
Tamam lan yok.
Öyle değil mi otobüslerde?
Tamam lan yok.
Oğlum. Ses az. Benim bilgisayar bozuk galiba. Yapacak bir şeyim yok.
Roger, roger.
Düşecek mi balkon? Ananı <laughs> Nasıl adamı koyayım? Aa! Aa ama bro bu balkon değil burası. Bura villa lan bura bu. Bu şey bu Amerikan evleri dedim. Amerikan bro you know. Ses az değil Şizo, senin mic sesin fazla biraz azalt. Yok oğlum kulak sesim benim ses az geliyor zaten. Şey de az, kendisi de az yani. Şeyin sesi de az. Kulağımda da az geliyor anladın mı? Size değil yani sadece. Kesin koronasın. Alakam yok. Alakam yok. Oğlum ben iki aşılıyım. Bu kadar. Savunmam bu kadar <laughs> korona hakkında. İki aşılıyım yani.
La paga lo que tú haces. Prendiendo la demencia.
Pasa, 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 pasa. ¿Dónde te va?
Esa vaina no chiflo que. ¡Ey, ey, ey!
<laughs> Oha bir dakika oğlum dolar. <laughs> Nasıl lan bir dakika. Nasıl oğlum? Oha mı? Oğlum bu ne? O kadar var mı lan aranızda o kadar olan? O kadar olan var mı lan aranızda? <clears throat> Hayır doların yüksek olduğunu zaten biliyorum. Arttığını da biliyorum bugün. 987 gördüğünü de biliyorum. Ben o kadar olmasına şaşırdım. Var mı lan o kadar? Bura nasıl dolar? Bizim maaş gelecek 5 gün. 5 gün daha böyle yüksek kalırsa. <laughs> 5 gün, bir 5-6 gün daha şöyle bir yüksek kalsın da bizim Twitch'ten.
Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay.
Oğlum elbise ne güzel lan.
Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, sweat.
Siyah olur, beyaz olur.
Disrespectful and I'm rude. All the time, ooh, yeah.
Siyah olur.
Look at the way.
Elbise çok iyi de tek benim hoşuma gitti elbise. <clears throat>
Winter time, all the time, ooh, yeah.
Vallahi çok iyi ya elbise.
Look at the way that I move, swag.
Elbise güzel ama sadece.
Disrespectful and I'm rude.
Ayakkabı bok gibi. Ö amına iğrenç ayakkabı.
It cannot
Ama elbise güzel.
Move, swag.
Ayakkabı iğrenç ayakkabı ama elbise güzel.
Disrespectful and I'm rude. Okay.
It cannot always be night.
Ah lan.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
<laughs> Çok eski lan bu. Bu Burak değil mi amına koyayım? Bu Burak bilgisayarda böyle oturuyormuş bizim Burak, biliyor musun? 1.60 boyu olunca.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ananı ne oldu lan? Oğlum aa çocuğun cam mı Ananı sikeyim oğlum, patladı, ağzında patladı çocuğun ya şey bardak ya. Hey hey hey. Patlamadı mı? Çıkartıyor mu? Oğlum çıkartıyordur umarım.
Üzerinde.
Ayaklarım yere değmiyor.
Patlıyor oğlum, manyak mısınız? Patlamıyor mu? Bak bir kırılıyor sanki, bir tıklar bir şeyler oluyor bir. Neyse. Tabi tabi. Tabi. Ne oluyor oğlum? Ne bu ne kanka? Bu bir piksel ne bu ya bu? Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu da? <laughs> Şu an yatır orospu çocuğu. <laughs> Ne güzel lan. Hep ben de yapmak istemişim biliyor musun bunu? Ama hiçbir zaman yapmadım. Nefret ediyorum aslında hayattan. Niye yapmadım acaba? Bunu gördüm, bunu izledim. <laughs> Asiktir. Aa tam göte girdi lan. <laughs> Ya ablamsın. Ablamsın. Bu saatten sonra ablamsın.
Siyah olur, beyaz olur. Bro beyaz bak, siyah olur, beyaz olur. Bu şey. Ananın amı.
Don't you guys hate it when there's rocks stuck in your freaking tires, bro?
Bu ne lan?
God, I'm so glad I took that off. This pisses me off.
Nasıl düşmüş oğlum tır? Bu ne kanka? Alo. Alo. Rafting amına koyayım.
Bugünlük bu kadar yeter amına.
1.75 bir şey çıktı lan yukarıdan. 1.70 Selin ayağa kalkınca. 1.75 Selin mi? 1.75. 1.75 kız var mı lan? RTX Bey Sword'u abone etmiş. Eyvallah RTX, teşekkür ederim. Sword'u hoş geldin. Esat ne yapıyorsun lan? Tırın içinde fark ettim, evet onu görüyorum. <laughs> Bu ben değil mi ya bu? Bu ben değil mi bu? <laughs> Bu ben bu arada. Gerçi o kadar olmuyor benim. Bakayım. Benim avizem yok gerçi. Gerçi o da avize değildi gerçi ama. Lan ne döktün çocuğun gözüne? Ne döktün çocuğun gözüne? Hadi oğlum! Hadi oğlum! Hadi oğlum Zarika! Yardır oğlum! Yardır oğlum! Hadi oğlum! Girersin! Devam et! Devam et! 400'lük! Hadi kaldı 300! Kaldı 300! Gir! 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 İkinci olma en kötü ikinci, en kötü iki adamlar geriye bas biraz, gaza bas azıcık. Hot W azıcık gaza bas. Gaza bas azıcık. Gaza bas azıcık, geçtiler seni, geçik gidiyor hepsi geçik, hepsi belamızı sikti, sonuncu oluyoruz, hepsi bizi geçti ya. Lan hepsi bizi geçti hepsi. Lan oğlum hepsi bizi geç, kaç 11. olma. 11 10 9 10. oldu. Kanka ya. Ya bu at giydi bu at. At iyiydi bu, güzeldi bu at. Ne oldu buna ya? Bu güzel gidiyordu bu at. İyiydi bu at ya. Bro sen bu atı beslemiyorsun. Besliyorum ne demek besliyorum? Oğlum son maçları çok iyi atın ya. Bak şimdi atı kes. Son maçları güzel oğlum atın. Bu arada arkadaşlar 008 Ethereum'u satıyorum. Evet satıyorum, doğru evet. Bak bak son maçları çok iyiydi baksana. 2 2 2 4 10. Bok var 10. Yani bu at maraton uzun koşuyor bu at. Amını siktim atı 1200'de de ikinci oluyor. Ben anlamıyorum ki bu atı kanka ya. Yani şuna bak 1200'de birinci olmuş. 2200'de birinci ya da siktir edin ya. Ben bunu vuracağım. Oğlum bu gerçek mi lan? O siktir. İp var. Hayatta böyle duramaz ayakta. İmkanı yok. Yer çekimi diye bir şey var oğlum.
Okay, I'm turnt.
Bu Travis Scott'ın konseri değil mi bu? <clears throat> Niye herkes düşüyor lan?
I mean, where the fuck should I really even start?
Anne! Beni de acaba gece 3'te birisi yapar mı? Gerçi yapmasın lan, korkarım amına koyayım şu an. <laughs> Ahbabı panda. Bir dakika yapmasın oğlum, sıkıntı olur şu an. Yani tek başıma olduğum için bir sıkıntı yaşayabiliriz. Yapmasın oğlum, vallahi korkarım lan. Kapıyı falan. Sopam mapam da yok. Ama mükemmel bir kalbim var. Çok güçlü bir büyük bir kocaman bir yüreğim var.
To believe, but not everyone wants to go to Yale because not everyone wants to be Blair Waldorf.
Not everyone can be.
Kocaman bir sevgim de var, aynen öyle. Onu iyi dedin Esat, onu iyi dedin. Oğlum hayalimizi gerçekleştirmişler lan. Aa hayal, oğlum adamlar hayalimizi gerçekleştirmişler lan. <clears throat>
First, we'll just
Ananı sikeyim, bu niye bu kadar fazla lan?
need one egg.
<laughs> Nasıl yani ya? Abla tabağa dökecektin onu, tabağa. Bu ben ya bu arada. Ben de yumurta kıramamış biliyor musunuz? Şakasız. C1'e kuruldu mu? Kuruldu evet. Ben yumurta kıramıyorum. Bu kötü bir şey mi lan? Bence gayet kötü bir şey değil. Ne oldu lan kafama?
Yayınlar
Abla şu daha güzeldi ya bak, şakası ciddiyim. Şu daha iyiydi yani bak. Şu daha 10 numara harbi diyorum. Yani diğeri daha güzel. Kırmızı olur, beyaz olur, siyah olur. Yani siyah olur anladın mı mesela? Bu daha güzel yani şu an. Değil mi? Tabi.
Yayınlar damadımıza selamlar. Arkadaşlar
TikTok'ta takip ediyorum bunları, daha iyileri var.
Hani ayıp değil mi amına koyayım? Link yok. <laughs> Süper Online kabloları kesmiş gibi. Nasıl yani? Siyah sonra beyaz olur mu? Beyaz bro. Beyaz, pembe, siyah.
Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da Vales değil.
Ah! Aa! Ah lan Vales! Ah lan! E varmış ama. Her türlü yenga diyek o zaman. Kim olduğunu bilmiyoruz ama yenga diyebiliriz herhalde. Allah Allah. Üzüldün mü lan? <laughs> Oğlum masa üzüldü lan. Duydunuz mu masanın üzülme sesini? Oğlum masa üzüldü lan. Aa lan üzüldün mü sen? <laughs> Oğlum masa üzüldü, harbiden üzüldü lan kanka. Ah lan Sage lan. Ah abi. Tamam lan. Ama aptal gibi açılıp duruyorsun. Ne yapayım amına koyayım yani. Sürekli bacağıma değiyorsun oradan açılıp açılıp. Ah lan. Good boy. Good oğlum gitme lan. Gitme oğlum lan. Gitme ne olur. Harbiden gidiyordu, kırılıyordu. Bu ne, Tuna Tavuşlu şey mi bu? Bu neydi oğlum? Bir sik anlamadım videodan. Ne bu şimdi? Ha bu daha büyük olarak mı? Ne? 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 Ah lan. Ha tepkisiz o. Ha anladım. Zorlanmıyor. Tamam oğlum ya. Ananın o. Nasıl ya? Ya nasıl ya derken abla böyle yapıyor, ona dedim nasıl ya diye bu arada. Tam at siktir. Tam YouTube'un kanalın adı işte bu yüzden nasıl ya, anladınız mı? Nasıl ya? Anladın mı? Tam onu dedim bak, istemsiz dedim hani bilerek de demedim bunu bak. Ha siktir. Ha siktir. Helal lan Bekir. Bu Bekir'le orospu çocuğu Ali bana gelmiş demişti ki Şizo biz kanal açacağız. Dedim ki ne kanalı? Açın dedik. Bu şey videolar oluyor dedi. Video koyacağız böyle arka arkaya dedi. Adını nasıl yapacağız dedi. Tamam dedim. Nasıl hikaye? Alın bu hikayeyle ne yapıyorsunuz yapın şimdi. Oğlum çok güzel yalnız ha video. Bence güzel yani. Sardı.
Allah çok iyi lan. Arabayla güzel olmuş. Hassiktir. Hassiktir.
Where did Hannah go?
Memeleri bağlayın. Memeleri bağlayın. Fred hoş geldin. Feet pardon. Ne çekiyorsun sen? Nasıl ne çekiyorsun? Su içiyorum. Bok gibi araba bu arada.
The big one.
Oğlum bura nereymiş lan kanka? Ne güzel duruyor lan arabalar. Aybis hoş geldin. Serdar. Dede gügük.
All my friends are toxic, all ambitionless.
Tabi. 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 Tabi ya. Den den den. De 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 den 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 de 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 dem dem de dem de.